Kısa sürede aşık etme duasının edilmesinden istenilen şartların yerine getirilmesi gerekir. Aşağıda kısa yoldan aşık olduğunuz kişiyi kendinize bağlamak için yapmanız gerekenler detaylı bir şekilde açıklanmaktadır. İlk olarak sessiz ve temiz bir odaya geçilmeniz gerekir. Daha sonra bir çay kaşığı tuz ve karbonatı suyun içerisine ekleyiniz. Tuz ve karbonat su ile karıştırılırken ilahi suya katmış olduğum hayat verici hassasiyet ile tuza katmış olduğum hayat verici afiyet ve karbonata katmış olduğum müthiş şifa hürmetine kapına geldim. Sana merhamet ile yakarmaktayım ve kalbimdeki aşkın gerçekleşmesi için seni kendime rehber kabul etmekteyim. Kudemma böyle buyurdu ve senin besmele şerifini bana her türlü esrarengiz kapının anahtarını açtı. Merhametini talep ediyorum. Bana şifa ver ve rahmet nasip eyle. Sözcüklerinin söylenmesinden sonra 7 kere Fatiha suresi okunmalıdır. Daha sonra bütün işlemler bittikten sonra okunmuş su 3 defa da içilmelidir. Bütün işlemlerin tamamlanmasının ardından kısa sürede karşı tarafı kendinize bağlayarak aşık edebilirsiniz. Sizlere vermiş olduğumuz bilgileri adım adım hatasız bir şekilde uygulanması gerekmektedir. Daha fazla detay ve bilgi için ekranda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.